Efendim, istihare namazı önemli bir namaz. İstihare. Hayırı murad etmek. Danışmak. Danışma namazı. Hocam ne oluyor? Nasıl bir danışma namazı bu iş? Bir kızı istedin ve diyelim ki Mecnun Leyla'yı istedi. Meşhur örneğimiz Leyla ile Mecnun. Mecnun Leyla'yı istedi. Ama Leyla hayırlı mı, hayırsız mı bilmiyor. Mecnun kendi karar veremiyor. Ben bir Allah'a danışayım diyor. İstihare Allah'a danışmaktır. Ne yapıyor peki Mecnun? Yatsı namazından sonra iki rekat namaz kılıyor. Namaz kıldıktan sonra diyor ki Allah'ım senin ilmine güvendim, ilmine sığındım, keremine sığındım. Hatta istihare namazının önce duasını verelim, sonra kılınışını söyleyeyim. Allah'ım ezeli ilminle, ezeli yani sonsuz olan, öncesi olmayan ilminle. Şimdi her birimizin ilmi gözetlemeye. Çocuk anneden doğunca ana süt ver diyemiyor, ağlıyor. Annenin memesine, göğsüne sarılınca rahatlıyor. Biz zaman içinde öğreniyoruz. Allah bilgileri koymuş buraya, zaman içinde deneye deneye, deneye yanıla öğreniyoruz. Allah'ın böyle bir şeye ihtiyacı yok. Allah her şeyi Allah olduğu için biliyor. Burada sınır duruyor. Hocam sıfırın öncesi var mı? Varsa rakamları koyun bakalım. Sonu var mı? Sonu yok. Yani sonsuzca yaratmış. Ama bütün sonlu ve sonsuz her şey Allah'ın sonsuz gücüne bağlı. Onun için ezeli ilminle halimi biliyorsun. İlmine göre hayrını diliyorum. Kudretinden güç istiyorum. Senin büyük fazlını diliyorum. Kadirsin, muktedirsin, bilensin. Gizli de açık bilirsin ya Rabbi. Allah'ım eğer bu iş yani nedir? Leyla'yı almak veya dükkan açmak. Hep Leyla üzerinden gitmeyelim. Dükkan açmak hayırlıysa bana takdir et ve kolaylaştır. Kötüyse uzaklaştır, beni de tatmin et. Beni uzaklaştır bu işten. Onun için biz ne deriz? Allah'ım bunu bana ver der miyiz? Demeyiz. Ne deriz? Allah'ım, aferin. Allah'ım hayırlıysa nasip et deriz. Hayırlıysa nasip et, hayırsızsa uzak et. Ya ama hocam çok istiyorum Leyla ile evlenmeyi illaki. <laughs> O zaman diyeceksin ki Allah'ım hayırlıysa ver. Hayırsızsa hayra çevir, nasip et.
Hayırsızsa hayra çevir, nasip et diyeceğiz. O zaman işi kurtarmış oluruz. İşini söyleyeceksin, sonra uyuyacaksın. Hocam nasıl uyuyacağım? Yatak organ? Hayır. Yatağını sereceksin. Burası kıble ise kıblenin sağ tarafına böyle yani vücudun mezardaki yatış gibi kıbleye doğru gelecek. Sağ kolun üzerine yatacaksın. Kıbleye doğru. Hocam ben dönüyorum uyurken. Ben de dönüyorum. Dönmek normal. Önemli olan yatarken sağımız kıbleye gelsin. Efendim sonra rüya göreceğiz. Hocam illaki rüya görecek miyiz? İnşallah görürsünüz. Nasıl göreceğiz hocam? Eğer iyiyse o iş, güzel rüya görürsün. Kabe'yi görürsün. Medine'yi görürsün. Gül görürsün. Güzel bir kuş ötüyor görürsün. Veya birini görürsün, hiç ilgisi olmayan bir komşunu. Komşunun adı diyelim ki Muzaffer. Muzaffer nasıl bir kelime? Kurtaran. Veya adı Fatih. Veya adı Said. Veya bir adamı gördün, çok dindar bir adam. Caminin hocasını gördün mesela. Ha, bu iş iyi demektir. Ama rüya gördün, memlekete zararı olan bir herifi gördün rüyanda. Bu iş kötü. Kavgacı birini gördün. Küfürbaz birini gördün. Veya şeytanları gördün. Simsiyah bir renk gördün. Bu iş kötü demek ki. Beyaz renk gördün, iyidir. Koyu renk gördün, kötüdür. Bunları ona göre bir de içine doğan duygu. Sabah kalktın bakıyorsun ki son derece nesin? Son derece ne deriz ona? Enerji dolusun, enerjiksin filan falan. Enerji dolusun. Bu iş demek ki iyidir. Sabah kalktın, karnın ağrıyor, sırtın ağrıyor, göğsün ağrıyor, gözün ağrıyor, her tarafın ağrıyor. Bu işte bir problem var. Bekle biraz daha. Ne kadar bekleyeceğim? Bir daha yat. Bir daha yat, bir daha, bir daha, bir hafta boyunca devam et. Bir haftanın sonunda yeniden değerlendir. Bunlara dikkat edeceğiz. Peki istihare namazı nasıl yatılır? Hocam o eksik kaldı. Abdesti aldın. Hocam gusül abdesti alayım mı? Daha iyi olur. Nurun ala nur. Nur üzerine nur. Abdestini aldın. Yani gusül abdesti. Hocam gusül abdestiyle bu normal gusül yıkanmasıyla abdestiyle normal duş alma aynı mı? Aynı. Sadece niyet var arada fark. Bir de ağzına burnuna su almak var. Değil mi? Ağzına su alacaksın, çalkalayacaksın, atacak. Burnuna su alacaksın, sümküreceksin, affedersiniz. Sonra diyeceksin ki Allah'ım niyet ettim ben gusül abdesti almaya, bütün vücudunu yıkayacaksın. O kadar.
Guslünü aldıktan sonra secade başına geçeceksin. 25 defa estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Ne demek ki estağfirullah? Allah'ım beni bağışla, günahımı affeyle. 25 defa estağfirullah dedin. Günahından Allah'a sığındın. Kendini temizledin biraz da olsa. Sonra Allah'ım niyet ettim 2 rekat istihare namazı kılmaya, senin rızan için kılmaya, Allah'ım kabul etti. Allahu Ekber dedin, elini bağladın. Hocam bu elimi bağlarken, şimdi elimi bağlarken böyle mi bağlayayım? Böyle mi bağlayayım? Böyle mi bağlayayım? Böyle mi bağlayayım? Yeter ki namaz kıl. İstediğin şekilde bağla. Yani arkaya bağlama da böyle. Öyle bir şey yok çünkü. Ama istersen böyle bağla. Hocam şu iki el, şu parmaklar, ya o kadar detay değil bu iş. İstersen şöyle tut. Bir şey olmaz. Önemli olan Allah'a yönelmek, önemli olan Allah'a namaz kılmak, önemli olan niyetleri temizlemek. Böyle yapanlar var. Bazı bölgelerde tasavvuf erbabı nabzıyla, kalbiyle tesbihte gösterdiğim gibi bütünleştirsin diye elini şöyle bağlar, namazı böyle kılabilir. İtirazımız yok. Aynı Allah'a dönüyoruz. Biraz fark olsun arada, ne olacak? Kimi var elini tam göbeğin üzerine bağlar. Kimi var biraz daha aşağıya bağlar. Kimi sola doğru kaydırır. Problem yok. Kimi var elini hiç bağlamaz. Malikilerde olduğu gibi. Ne yapar? Allahu Ekber de elini şöyle sallar. Fatiha'yı sureyi okur. Sonra Allahu Ekber der, eğilir. Olur mu hocam? Olur hocam efendim. Namaza engel değildir bu. Önemli olan dediğim gibi Rabbin huzuruna dönmek, yönelmektir. Eksikler olabilir, gedikler olabilir ama size şunu söyleyeyim. Sizin Rabbiniz ve bizim Rabbimiz olan Allah sizin eksiğinizi, gediğinizi aramıyor. Böyle bir anlayış yanlış. Allah benim eksiğimi arıyor, kabul etmemek için. Yok, hayır. Bugün biri aradı. Hocam görme engelli bir kardeşimiz. Şu anda izliyordur. Hocam dedi yıkanırken sırtımı göremiyorum, hani görme engelli. Acaba su ulaştı mı ulaşmadı mı? Uğraşma böyle şeylerle dedim. Bu şeytanın vesvesesi. Sen duşun altına gir, suyu dök. Kuru kaldıysa da Allah o kuruluğuyla kabul eder. Çünkü sen kuru kalsın diye yıkamadın. Her tarafı ıslansın diye yıkadın. Niyetin buydu. Allah amelinden çok neye bakar? Niyete bakar. Müslümanın niyeti amelinden öncedir. Bir daha söylüyorum. Müslümanın niyeti amelinden çok daha hayırlıdır. Çünkü niyet esastır. Elini cebine attın fakire para vermek için. Baktın ki pantolon değişmiş. Ben para almamışım dedin. Fakire veremedin. Vermiş gibi sayılır.
Onun için Allah'la olan irtibatımızı iyi yapalım. Allah'ı çok sevmek, onu çok özlemek ve onunla meşgul olmak lazım. İstihare namazında 2 rekat kılabilirsiniz. Yeterlidir. İstersen 4 rekat kıl. 2 rekat yeterlidir. Tekbir getirsin, bağlarsın. Birinci rekatta Fatiha ile dilediğin sureyi oku. Eğer biliyorsan ya eyyuhel kafirun la a'budu ma ta'budun var ya o sure, ey kafirler ben sizin taptığınıza tapmam, siz de benim taptığım Allah'a tapmazsınız. Gelecekte de ben sizin putlarınıza tapmayacağım. Siz de bu kafayla giderseniz benim Rabbime tapamazsınız. Sizin dininiz size, benimki bana. Kafirun suresi. Yani bu sure putperestlere bir ultimatom, bir uyarı. Bu kafayla giderseniz hidayet bulamazsınız. Ben de sizin putlarınızı tanımıyorum diyor. Peygamberimiz İbrahim geleneğinden gelme. Hazreti İbrahim geleneğinden. Hazreti İbrahim'in özelliği neydi? Putları kırmaktı. Putları kırardı. Babası yapardı, o kırardı. Babası Azer putperestti. Hazreti İbrahim'in. Bu Hazreti İbrahim'e zarar vermez. Bazı tefsirciler babası değil amcasıdır derler de bu zorlamaya gerek yok. Bir peygamberin babası kafir olabilir. Hazreti İbrahim babasının olduğu gibi bundan İbrahim Aleyhisselam sorumlu değil ki. Hazreti Lut'un karısı kafirdi. Lut'a ne zarar gelir bundan dolayı? Hazreti Nuh'un oğlu kafirdi. Hazreti Nuh'un ne günahı var bundan dolayı? Onun için Kafirun suresinin böyle bir özelliği var. Birinci rekatı kıldık. Fatiha, sure, rükû, secde, kalktık. İkinci rekata Fatiha. Ondan sonra efendim İhlas suresini okuyabilirsiniz. Başka surede efendim okuyabilirsiniz. Baştan eğer başlarsanız. Namazdan sonra, selam verdikten sonra elinizi açarsınız kıbleye doğru ve demek ki söylediğim duayı, yani istihare duasını yaparsınız. Allah da duanızı keremiyle, lütfuyla kabul eder. İstihareyi alışkanlık haline getirin. Yapamıyorsan, rüya göremiyorsan, rüya gören birinden rica et. Rüya gören birine de ki, lütfen benim yerime okur musunuz? Rüyaya yatar mısınız? O da yatar, ona göre hareket edersiniz. Ben kim istişare ederse zarar görmez, kim istihare ederse pişmanlık duymaz. Meşhur bir sözdür bu. İstişare şarttır. Ben tek başıma karar veririm. Hayır. Danış. Değil mi? Kim danışırsa pişman olmaz. Onun için danışma aile, özellikle aile düzeninde. Erkek danışmadan karar veriyor. Hanımına diyor ki kızı verdim. Ya kime verdin? Verdik gitti. Kime verdin? Amca oğluna. Ya niye vermiyorsun? Bana sor bakayım. Ben de bu çocuğun annesiyim.
Veya anne diyor ki çocuğu verdim. Kime verdin? İşte Ahmet'e verdim. Bana sordun mu diyor baba. Böyle çocuk evlendirmek çocuk oyuncağı değil. Baba anne beraber karar verecek. Ama karar vermeden önce çocuğa danışacak. Kız çocuğa, erkek çocuğa. Kızım Ahmet seni istiyor, ne dersin? Veya Ahmet işte sana şunu isteyeceğiz, ne dersin? İstişareyle olursa ailece karar verilir ve aile bu işin arkasında efendim dururlar. Bu nedenle de bütün işlerimizi istişare ile, istihareyi tavsiye ediyorum. Peki hocam istiharede gördüğümün zıttını yaparsam bir şey olur mu? Kıyamet kopmaz. Neticede bir rüyadır. Rüya bağlayıcı değildir. Sadece peygamberlerin rüyaları peygamberleri bağlar. Onun dışındaki bütün rüyalar yanılma ihtimali de var. Şeytan da vesvese verebilir. İsabet etme ihtimali de var. Özetle rüya bağlayıcı değildir ama bir yol göstericidir.